Hepsi benim yüzümden. Kızımın acısı, karımın kayboluşu. Hepsi benim yüzümden. Burası benim en derin sırlarımı, görmezden geldiğim acılarımı, haykırmak isteyip sustuklarımı sakladığım oda. Herkesin en derin yaralarını sakladığı bir bodrumu vardır.
Tebrikler. Kovuldun.
Ama, ama nasıl olur? Neden ki?
Sen Hanzade Hanım'ın misafirlerine böyle terbiyesizlik yapan bir hizmetçiyi burada tutacağını mı zannediyorsun?
Ama benim hiçbir kötü niyetim yoktu. Yapmayın lütfen. Bakın lütfen bir şans daha verin. Çok dikkatli olurum. Bir daha asla böyle bir şey olmaz.
Boşuna çeneni yorma. Karar verildi.
Bakın yalvarırım lütfen. Benim gerçekten bu işe çok ihtiyacım var. Emirhan Bey'le konuşabilir miyim? Belki fikrini değil.
Kes sesini. Sen kimsin Emirhan Bey'le konuşacaksın? Daha fazla da uzatma. Yoksa bugünkü paranı da alamazsın.
Ne yapacaksınız? Öyle gönderecek misiniz beni?
Hayır. Bugünkü işlerini halletmeden şuradan şuraya gidemezsin. Davette kullanılan tüm masa örtülerinin lekelerini önce çamaşır suyuyla çıkartacaksın. Sonra da çamaşır makinesine atacaksın. Havuz başındaki parti malzemelerinin toplanması lazım. Orayı da temizle.
Kahvenin yanında karanfil sevdiğimi nereden biliyorsun?
Mendili bendeydi. Kahvesini nasıl sevdiğini biliyorum. Uf, tam kovulacak zamanı buldun Defne. Nasıl öğreneceksin şimdi kim olduğunu?
Hafize teyze bana su ver. Anne? Anne, neredesin? Anne! Anne, burada mısın? Of, yok işte anne.
Leyla! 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 Leyla yardım edin! Leyla!
Leyla! Leyla! Leyla! Yardım edin! Leyla! Leyla! Leyla bana bak, beni duyuyor musun? Leyla! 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 Yardım edin! Leyla! Leyla! Leyla gözünü aç. Aç gözünü. Leyla! Yardım edin!
Leyla! Çabuk buraya. Çabuk uzat, uzat, uzat.
Ne oldu, ne oldu? Leyla!
Kızım, kızım, kızım.
Leyla! Leyla!
Leyla, Leyla, Leyla kendine gel. Cevap ver kızım. Kızım cevap ver. Sait!
Serhan gidiyor, Serhan gidiyor çocuk.
Rüstem abi!
Leyla!
Cevap ver Leyla.
Yan çevir. Yan çevir, yan çevir.
Tamam, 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 tamam.
Serhan gidiyor, çocuk gidiyor, bir şey var.
Tamam.
Yan çevir oğlum.
Yapma bana bunu, ne olur yapma. Yalvarırım yapma.
Leyla!
Kendine gel kızım. Kızım kendine gel, buradayım babacığım, buradayım babacığım, buradayım.
Gözünü açıyor.
Kendine geliyor. Tamam, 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 tamam. Leyla, Leyla babacığım buradayım. Babacığım buradayım, nefes al. Nefes al. Nefes al Leyla.
Anne.
Babacığım niye giriyorsun havuza? Hani yapmıyorduk bunları.
Annem senin yüzünden bir daha doğum günüme gelmedi. İstemiyorum seni.
Nehir havlu getir.
Abi hastaneye gidelim mi?
Çabuk. Çabuk.
Ah.
Çabuk, çabuk, çabuk.
Tamam. Tamam ben hallederim abi. Nehir yavaş. Tamam, tamam ben hallederim. Tamam, ben, ben ilgileneceğim. Tamam. Gel yavrum. Dikkat et.
Üşüyorsun, böyle olmaz. Gel benimle.
Isıtıcı getir.
Leyla nasıl düştü havuza?
Ben hava almak için dışarıya çıkmıştım. Onu havuzda gördüm.
Titriyorsun, al giy şunu. Üşüme daha fazla. Ben Leyla'ya bakacağım. Ayakkabıların nerede?
Şimdi çamaşır odasında kaldım.
Getirecekler.